Aksaray'a geldim. Ziraat Odası Başkanı ile karşılaştım. Elinde bu ayçiçeği kocaman kocaman. Hep böyle küçüklerine denk gelmiştim. Ama bunun bu büyüklüğü iştahımı kabarttı. Başkanım selam. Nasılsınız?
Aleyküm selam Bahar Hanım. Tarımın başkentine hoş geldiniz. Tarımın başkentine gelirseniz böyle kaliteli çiçeklerle karşılanırsınız. Şu anda e, çerezlik ayçiçeğimiz e, çok kaliteli. Kaliteli olduğu da gözüküyor. Aksaray çiftçisi çalışkan, fedakar, cefakar, ülkesi için üretmeye devam ediyor.
Şimdi başkanım, ben hep böyle küçüklerini gördüm bunların, böyle şu kadarcık şu kadarcık. Bu neden bu kadar büyük?
Tuz Gölü havzasında olduğundan dolayı e, minerali olsun, tuzu olsun, kalitesi olsun, toprağı olsun tamamen organik, doğal. Havası da gördüğün gibi güzel.
Hı hı.
Bundan dolayı lezzeti çok iyi. Verdiğimiz emeklerden İl Tarım Müdürlüğümüzle beraber üreticilerimize her zaman, her aşamada, her safhasında yanında olduğumuzdan dolayı üreticilerimizi ciddi şekilde yönlendirdiğimizden dolayı böyle kocamana kocamana oluyor.
Başkanım acayip lezzetli. Buradan herkese duyurulur. Bunlar çerezlik yani.
Çerezlik ayçiçeği, evet. Tabii o küçük olanlar yağlık.
Onlar yağlık mıydı? Hı hı.
Şu anda Türkiye'nin yaklaşık birçok kuru yemişçi tezgahında Aksaray çerezlik ayçiçeği satılıyor.
Ya.
Almayanlar birer daha alsın denesin diyoruz. Şu anda çekirdekte Türkiye üçüncüsüyüz. İnşallah Türkiye birincisi olacağız. Aksaray tarımda ciddi şekilde ileride gerek valisi olsun, gerek tarım müdürü olsun, gerek sivil toplum örgütleri olsun, el ele Aksaray'ın tarımını şahlandırmaya çalışıyoruz.
Peki başkanım kilo yapıyor mu?
Kilo yapmıyor.
Yapmıyor mu?
Kesinlikle yapmıyor. E, kalitesi yüksek.
Bir bakayım başkanım size. Hiç kilo yapmıyormuş maşallah vallahi.
<laughs>
Bana da tavsiye ediyorsunuz yani.
Evet.
Giderken götürecek miyim?
Kesinlikle. Eli boş gidersen ayıp olur.
Bu beyefendiler kim?
Hidayet benim küçük kardeşim olur.
Beyefendi kim başkanım?
E, Ziraat Odası'nın ziraat mühendisi Emrah Karaaslan.
Hı hı. Hı hı.
E, beraber çalışıyoruz. Mustafa da benim yeğenim olur. Biz
Ya Mustafa çok yakışıklı, çok tatlı. Gel gel gel. Ben de neyim?
Çok güzelsiniz.
Ha güzelim. Kaç yaşındasın Mustafa?
On bir.
on bir. Kaça gidiyorsun?
Yedi.
Dersler nasıl?
İyi idare et.
Çekirdeklerle aran nasıl?
Güzel.
E belli canım, güzel baksana. Oh maşallah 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 sana. Boğazın iyi değil mi? Neler seviyorsun, neler yiyorsun?
Çekirdek.
Hep çekirdek yiyorsun. E sivilce çıkacak çocuğum sende.
Çıkmayacak kadar yiyoruz abla.
E, çıkmayacak kadar yiyorsun. Ay seni yerim. Peki senin baban nerede?
Burada.
E, sen beyefendinin oğlusun. Evet. Başkan amcanla aran nasıl?
İyi.
Ya başkan diye hava atıyor musun?
Yo.
Nasıl yok? Hiç.
Atıyorum amcam.
Yani arkadaşların sen başkan yeğenisin diye sana hiç kıyak yapmıyorlar mı?
Yapıyorlar.
Ya yengenle aran nasıl?
İyi.
Seviyor musun yengeni?
Seviyorum.
Annen seviyor mu?
Seviyor.
Kavga etmiyorlar mı?
Hayır.
Yani yenge hanım çekirdek sever mi?
Aa, bu ne diyorsun? Tabii ki.
Ay!
Köyde oturup da içeceğini sevmeyen var.
Herkes yiyor değil mi?
Tabii tabii.
Bedava bir de.
Bedava kışın oturuyoruz karşılıklı.
Ya ama sonra çekirdek yerken de boş olmaz bir muhabbet dönüyordur yani.
Ya
Ya kavga vardır, kavga yok diyorsun.
arada kavga oluyor tabii canım.
Ya neden oluyor başkanım?
E İşte çekirdek çitlerken boş boş.
Çekirdek çitlemek bizim ülkemizde bir ritüel. Kapı önünde çitlersin, moralin bozulur, çekirdek çitlersin, dedikodu yaparsın, çekirdek çitlersin, çitlersin de çitlersin. Bir de bunun bir adı daha var. İzmirliler özellikle çiğdem derler.
Evet. Her yörenin kendine göre kimi çiğdem der, kimi güne bakan der.
Evet. Peki bunun faydaları nelerdir başkanım?
Metabolizmaya faydası var. Hazmetmeye ciddi şekilde faydası var.
Sivilce yapar, kilo yapar.
Sivilce, ya şimdi her şeyin fazlası fazladır. Çok yersen e, sivilce de yapar, kilo da yapar, rahatsız da eder, ishal da yapar yani çok yersen. Daha önce biz bunları kellesini aldıktan sonra köklerini de toplardık evde kışın ekmek yapmak için.
Aa, ne güzel.
Evet, e, bunları kullanırdık. Tüp neyim e, kullanılmadığı zamanda çok eskilerde. Ama şu anda tamamen doğal gübre yapıyoruz bunları.
Başkanım eskiden anneniz kavurur muydu? Bu ayçiçeğini nasıl yerdiniz?
Tabii annemiz saçta kavururdu.
Ya ne güzel.
Evet, ekmek yaptığımız sacları bilir misiniz bilmem.
Evet.
Sacın e, çevirirdi, ekmek yapar, ters çevirdi mi şey haline gelirdi, oval haline gelirdi.
Hı.
Oraya hafif sulardı, tuz ekerdi. Ondan sonra kavururdu. Doğal bir şekilde tüketirdik biz.
Ay ne güzel ya.
Yani şu anda kavurma modernleşti.
Eski tatlar var mı başkanım?
E, ya eski tadı kimse bulamaz zaten.
Doğru.
Hiçbir yerde, hiçbir şekilde ne eski günleri bulabiliriz, ne eski komşulukları bulabiliriz, ne eski tatları bulabiliriz. Ama gene bugünkü günümüze şükürler olsun.
Havası mis. Oh nasıl bir nefes aldım. O kadar da yoruldum ki ne kadar çok çekecek yer varmış. Mis gibiydi valla. Şöyle bir soluklanalım diyorum. Ekip de bana durmadan çalış çalış diyor.
Burada da bir abimiz var. Sen ne yapıyorsun burada?
Oğul Allah razı olsun, oturuyorum.
Niye oturuyorsun burada?
Ne öreyim oturmayayım da yoruldum oturuyor.
İşin gücü yok mu abi senin?
İşim gücüm var da yoruldum, iş gördüm oturuyor.
Ne iş yapıyorsun?
Evde anama bakıyorum, bahçem var onunla uğraşıyorum. Vallahi yavanımı yiyorum, suvanımı yiyorum, Allah'ıma da şükrü diyorum.
Anne baba gelir geçim nasıl oluyor?
Baba yok. Bir seksen iki yaşında ana var, onunla uğraşıyor.
Aa, ana duası alıyorsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evli değil misin?
Yok.
Çoluk çocuk.
Yok benim çoluğum çocuğum yok.
Abi senin adın ne?
Aşır.
Aşır mı?
He.
Aşır ne demek?
Aşure ayında olmuşsun.
Ha, aşur.
Ha, aşure aylı ol ya oruçtan sonra.
Ha, o zaman aşır olunca fazla olmuş oluyor. Aşır başka bir şey. Aşur.
He he, aşure ayında doğmuşsun, o da aşır koymuşlar.
Ha. Abi ben bir şey merak ettim. Bu yazın ortasında bu kazak, içinde boğazlı, altında çorap rengarenk, biri başka biri başka. Ayakkabılar bir başka. Niye?
E, ne öğrenelim, sabahleyin erken kalkıyorum. İş görüyorum.
<laughs> Ee, peki bu üstündeki e, sıcak değil mi?
Ondan ki yok işte.
Terlemiyor mu?
Yok yok ben yazın da böyle giyerim, kışın da böyle giyerim. İşte tırnakların niye öyle aa kız?
Yani bunları yaptırmak için bir de para veriyorum Aşur abi.
Kim yapıyor?
Kuaförler yapıyor.
Aman anam.
Güzel değil mi?
Hiç de güzel de.
Ama uzun değiller bak.
Kes kızım, tırnakların uzamış. Kes bunları, kes kes.
Yok. <laughs> Uzun değil ya.
Kız görmeyen kaşık gibi olmuş Losan.
<laughs> Vallahi ben seninle röportaj yapayım diye oturdum.
Niye gülüyorsun?
Sen benimle röportaj yapıyorsun Aşur abi.
Ne bileyim tırnağın koca koca olmuş bak hala bir.
<laughs>
Kes onları kes. Ben her gün.
Başka beğenmediğin bir şeyin var mı?
Ben mi? Beğenmediğim ne var biliyor musun?
Ne var? Saçımın rengini beğendin mi?
Saçımda rengi de aynı şey var oluyor. <laughs> Kınalı kuzular. Aynı saçın öyle olmuş.
<laughs> Niye?
Görmüyor musun? Allı yeşilli simsiyah keçinin tüyüsü gibi olmuş.
Simsiyah, benim saçım sarı ama.
Sarı kız keçinin tüyleri olur ya. Aa, keçilerin öyle olmuş saçın.
Ya ben oturdum, adamcağızı bu yazın ortasında kazak mı giyilir dedim, çorap mı giyilir dedim. E o da, onun da fobileri varmış, tırnağıma taktı, saçıma taktı. Söylemediği kalmadı vallahi.
Ben, ben gördüğümü söylüyorum bak.
E ben de gördüğümü söyledim.
E sen de gördüğünü söylüyorsun. Ben de çorabımı söyledin, kazağımı söyledin. İnkar etmiyorum bak ben.
Ya.
Daha lastik giyiyordum. Losan buraya gelirken giydim ıskarpini. Vallahi köyde lastik giyiliyor ya, kara lastik biliyor musun?
Ya. Evet.
Ondan giyiyordum.
Kıyamam, kıyamam. Ama sen de hiç güzel bir şey söylemedin Aşur abi ya. Vallahi ben
Kızım bak hala aklın güzel olsun, aklın.
çok şükür.
Güzellik sufuya konup da yenmez. Adam akıl lazım.
Aşur abi insanın gönlü güzel olsun.
Anladın mı? Gönlü güzel olsun, aklı güzel olsun.
Niyeti, niyeti güzel olsun.
Ha, benim dediğime sen gene geldin bak.
E niye evlenmedin?
<clears throat> Vallahi bilmiyorum. Her kuşun eti yenmiyor, her dert de sana dinmiyor.
Ya.
Herkesin herkesin ona dert oluyor, sıkıntısı oluyor, neler var neler var.
Kaderin tabii canım hepim.
Kader kızım kader, kader kızım kader.
Doğru söylüyorsun abi. Ben de evde kaldım zaten abi. Ben de bekarım, hiç evlenemedim.
<clears throat> Niye evlenmedin? Kaç yaşındasın?
Ben otuz bir yaşındayım abi.
Daha küçüksün canım.
Ne küçüğü, benim yaşıtlarımın hepsinin kaç tane çocuğu var abi Allah aşkına.
Olsun, Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar, acele etmeye gelmez.
Kader.
Bu bu Allah'ın takdiri, Allah'ın yazgısıdır.
Aşure abi, şimdi ben hayvanlardan korkuyorum.
Hey.
Bugün malaklı köpeklerini gördüm mesela. Çok uysallardı, güzellerdi. E tabi burası hayvancılıkla da meşhur bir yer. Kuzu gördüm, koyun gördüm, keçi gördüm, gördüm de gördüm.
Gördüm de gördüm.
Sende var mı hayvan?
Yok benim hayvanım ne yok.
Niye?
Tavuklarım vardı, onda kimini gelincik yedi, kimini e, tilki yedi, kimini de kestim dağıttım gitti.
<laughs> Daha hem paran yok hem dağıtıyorsun.
E ne öğrenelim, şuradan geldi istedi, ben de al git. Bir tane ona verdim, iki tane öyle bitirdim.
Çilli horozun yok muydu?
Aslı zilliydi, çilli değil, zil taktırdım boğazına.
Ha, zi ha niye?
Gelincik yemesin deyin, çangırda değil miydi? Gelincik kaçıyordu, ürküyordu.
<laughs> E zil taktım diyorsun.
Niye gülüyorsun kız? E boğazına.
Horozun zil takanı da ilk defa gör, duyuyorum.
Gelincik giyiyor ya, zilde çalıyor ya kumeste.
Zelde ne?
Zil zil, atların zili olur ya bu küçük küçük, o zilden taktıydım.
Tamam.
Culuğu bilmiyor musun?
Ha, sen, ay bilmiyorum. Ha culluk ne?
Hindi, hindi kızım, hindi, hindi. Şöyle kara kara öter ya, hindi.
Ne hindisi? Onun adı culluk mu?
Şöyle kubarır, öter kuk kuk deyin.
O, o tavus kuşu değil mi?
Yok kız o hindi, culuk o.
Nasıl ötüyor peki?
Kuk kuk deyin öter şöyle kubarır.
Bu kadar mı yani? Ama ben onu tavuk kuşu zannettim.
He?
Tavus kuşu.
Yok tavuk. Tavuk kuşu ayrı oluyor, şöyle kuyruğu oluyor uzun.
Evet, yeşil yeşil.
Yeşil pullu pullu, Allah Allah.
Hı.
Bu hindi, culuk culuk.
Hayvan sevgisi var sende abi. Hani gelinciklerden korumak için işte zil taktın.
Çok severim hayvanları. Hele hele koyunla kuzuyu.
E çoluk yok, çocuk yok. Hayvandan başka bir tane anacığın var. Kimi seveceksin abi sen?
Ben mi?
Tabii.
Beni sayan seveni severim. Küçük çocukları severim.
Ha.
Milletimi, devletimi severim.
Oh maşallah.
Askerimi, polislerimi severim.
Oh maşallah.
Vatanımı, yurdumu severim.
Oh.
Daha kimi seveyim? Allah'ımı severim.
Hepimiz severiz. Kurban olayım Allah'a.
Tabii. Allah dinimandan yine versin.
Amin.
Vücudun sağlam olsun da yerden eşme bir gözdamın olsun. İçinde bir kat yatağın olsun. Suvanı kır, ye. Tuz at, bal gibi gider.
Senin gibi adam nasıl evde kaldı yahu?
Ne öğrenelim kalmayalım da nereye gidelim?
Yok mu köylüde möylüde bir tane? Utanıyor musun?
Kız beni sor avrat. Dur gayrı sen de hepsini söyleme bana.
Ha var mı sevgilin?
Yok kız ben bilmiyorum diyorum daha konuşuyor avrat.
Ya. İnsan sevgisi var, tatlı dilli, güler yüzlü. Sen nasıl evde kaldın abi ya?
Kız olur ya diyorum ben sana daha ne dedim? Sen niye kaldın?
Diye. Ben çirkin miyim Aşure abi?
Pek güzelsin, pek güzelsin aman anam.
Ya. <laughs> Annenle aran nasıl? Evlen demiyor mu sana?
Yok.
Niye demiyor? E tabii oğlan bakıyor, gelin gelse elinden alacak.
Gelin tutacak kapıya atacak. Ya yuvuya körülecek ya çöpe atacak.
Yani. <laughs>
Bu devrin gelinine güveniyor musun?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Allah itmiyor. Beterin beterine uğruyorsun. Nasip açılmamış, nasip. Alnında adamın üç nikah olurmuş, nasip açılmamış.
Bekarlık sultanlıktır Aşur abi ya, boş ver.
İşte bitti. İnce evli olsan buralara gelebilin miydi?
Aa, herhalde.
Buralara uğrayabilin miydi?
Tabii ki gelemezdim.
Tamam, hürne geziyor, hürne yaşıyor.
Çoluk yok, çocuk yok. Yaşlanınca ne yapacağız?
Olsun, Allah büyüktür. Gün doğmadan neler var. Çoluğu çocuğu olan akyaylaya mı çıktı kızım? Beterinden beterine uğratıyor. Kimini çöpe atıyor, kimini yuvaya veriyor, kimini öldürüp komuyor. Neler oluyor, neler oluyor.
Ama herkes kötü değil ki yani şimdi.
Ta tabii beş parmağın beşi bir de.
Tabii yani.
Kimi engin, kimi yüksek.
E yaşlanınca ne yapacağız? Bize kim bakacak?
Allah büyüktür. Gün doğmadan neler duvar, gün doğmadan neler duvar.
Doğru söylüyorsun.
Hiç güven, Allah'a yatkak, Allah'a güven. Evladına hiç güvenme.
Ya Aşur abi, biz bekarlar var ya, hani böyle çoluk yok çocuk yok geziyoruz. Güzellikleri tanıtıyorum. Bir de şarkı söylüyorum. Senin de var mı böyle marifetlerin?
Iradiye mi ki şarkıyı bilsem. Bir eski iradiyem vardı.
O ne demek?
Şarkıda da bir gelir seslenirdi, bir gelir anırırdı sözüm yabana.
Ira, Iratiye kim?
Iradiyeler oluyor.
Ha, radyo.
Ha, radiye, radiye, radiye.
<laughs> Ha, radyo oluyordu, çalıyordu, dinliyordun.
O işte radiye. Çalıyordum, dinliyordum. O da bozuldu. Haşır, huşur. O da kaldı. Ne gelir?
Varın yoğun anacığın var. Buradan anacığına bir şeyler söyle.
Ay, tüm analarımın ellerinden öpüyorum. Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
Allah üç gün yatak dört günü torpak eylesin.
Amin.
Kapılara bakıtmasın.
Amin.
Hocasıyla hacısıyla yolcu eylesin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.